Tüketim tarihi kaç? 2026. Birinci ay. Bak, birinci ayın biri.
Şurada komple geçmiş, şura hariç.
Abi komple geçmiş yani, şey değil ki. Al. Bak vatandaş buraya kendiliğinden etiket yapıştırmış. Tüketim tarihini, yani son kullanma tarihini biraz daha ön tarafa almış. Bak görüyorsunuz. Normalde 6. ayın 25'i.
Ha, şunu.
Üstüne etiket yapıştırıp 4. ayın 26'sı olarak geçirmiş.
İçeriği farklı.
Değişik de. Tamam, 2022 mi?
Bu da aynı.
Tamam, tamamen açsın. Açın, tamamen açsın. Şey görsün.
Bu da 2022.
Son kullanma tarihi 2022.
Önceki tarihi de 2026. Etiketleri.
Bunların da son kullanma tarihi geçmiş yerlerinde karalama usulü boyamışlar. Boyayı kazıdıktan sonra normal kendi tarihi gözüküyor.
Bir de şunlar da değil mi? Şu alttakiler de geçmiş değil mi?
Etiket yapıştırılmış. İleri tarihli. Bunda da aynısı.
Bunda da aynı şekilde. 3 tane ürüne baktık. Üçünde de aynı şekilde yeni tarihli etiket yapıştırılmış.